Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere kadife ipten tığ işi çok güzel bir bebek battaniyesi modelini paylaşacağım. Modelimizin yapımı oldukça kolay arkadaşlar. İsteyen herkes rahatlıkla yapabilir ve 2 günde bir battaniye örebilir. İstediğiniz ölçüde zincir çekip üzerine modelimizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bir miktar zincir çekip modelimin yapımını paylaşıyorum sizlerle. Her zaman olduğu gibi bebek battaniyesi başlarken mutlaka zincirimizi bol bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bol bir şekilde bir miktar zincir çekip modelimin yapımını paylaşıyorum sizlerle. Şöyle ipim orta kalınlıkta, şişim de bu arada 5 numara arkadaşlar. Bir miktar zincir çektim. Şimdi modelimi üzerine uygulayarak ilerliyorum. Bakın tığımın üzerine almadan 1, 2, 2 tane zincir atladım. Üçüncü zincirimden bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bakın bir tane zincirimi atlıyorum. İkinci zincirimin üst kanadından bir tane sık iğne tekrar yapıyorum. Tekrar bir tane zincir, bir tane atlıyorum. İkinciden bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci zincirimin üst kanadından bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir, bir tane atlıyorum. İkinci zincirimin üst kanadından bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkincinin üzerinden bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, bir tane atlıyorum. İkincinin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, bir tane zincir atladım. İkinciye bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane atladım. İkincinin üst kanadına bir tane sık iğne yaptım. Bir zincir, bir tane atladım.
İkincinin üzerine bir tane sık iğne yaptım. Bakın burada bir tane zincirim fazla geldi arkadaşlar. Onu da şu şekilde söküp çekip sabitliyorum. Tekrar 1 2 2 tane zincir çektim, döndüm. Bakın hemen bir tane zincir çekmiştim. Boşluğum oluştu. İçerisine bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane zincir, diğer boşluğum var. Takip eden boşluğumun içerisine bir tane sık iğne. Bir tane zincir çektim. Bakın takip eden boşluğuma sık iğnemin arasındaki zincir çektiğim yere bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, bir tane boşluğuma sık iğne. Bir zincir, bir tane boşluğuma sık iğne. Takip eden boşluklarımıza sık iğne yapıyoruz. Arasına da birer tane zincir çekerek ilerliyoruz. Bir zincir, boşluğa bir tane sık iğne. Bir zincir, boşluğa bir tane sık iğne. Bir zincir, boşluğa bir tane sık iğne. Bir zincir, bakın kenardaki iki tane zincir çektiğim yer bir tane sık iğne yaptım. 1 2 2 tane zincir çekip tekrar örgümü çevirdim. Bakın hemen gördüm boşluğum, bakın arkadaşlar zincir çektiğim boşluk içerisine bir tane sık iğne, bir zincir, boşluğuma bir tane sık iğne, bir zincir, bakın boşluğum var, bir tane sık iğne, bir zincir, boşluğuma bir tane sık iğne, bir zincir, boşluğa bir tane sık iğne, bir zincir, boşluğa bir tane sık iğne. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Aradaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir zincir, aradaki boşluğa bir tane sık iğne. Bir zincir, aradaki boşluğa bir tane sık iğne. Bir zincir, bakın kenarda iki tane zincir çektiğim yere bir tane sık iğne yaptım. Tekrar 1 2 2 tane zincirimi çektim. Tekrar döndüm. Bakın hemen gördüm boşluğumu. Boşluğumun içerisine bir tane sık iğne, bir tane zincir, bir tane sık iğne. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi biraz modelimi ilerletip ilerlemiş şeklinde size göstermek üzere tekrar geliyorum. Modelimiz sadece bu kadar. Bir zincir, boşluğa sık iğne. Bu şekilde 2 günde bir bebek battaniyesi örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimi ilerletip geliyorum.
Modelimi ilerlettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel ve yumuşacık bir model. Şöyle modelimi tekrar anlatayım arkadaşlar. Kenarlarda her zaman iki tane zincir çekiyoruz. Takip eden hemen boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir, bir tane sık iğne. Model hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kenarı da çok düzgün bir şekilde oluyor. Ayrıca battaniyenizin kenarında tığlamaya gerek yok. Sadece kenarda iki zincir, diğer her tarafta arada bir zincir çekerek ilerleyip battaniyenizi yapabilirsiniz. Modelimin yapımı bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalım tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu videoyu nasıl izliyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup bütün videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.